iki bin yirmi iki model Peugeot Rifter G T aracımıza ek güvenlik özellikleri ve fonksiyonlar ekledik. Dış sıcaklık kadranımızda dikkat seviyesi, uzun yol gittiğimiz zaman ne kadar yorulduğumuzu burada seviye olarak gösterecek bundan sonra. Ana menümüzde park asistanı, otomatik park asistanı, şerit değişim uyarı sistemi, diagnostik menümüz, lastik basınçları, bakıma kalan zaman, araç parametrelerimizde viraj aydınlatmamız, konfor menümüzde kilitlerin açılması, yalnızca bagaj, güvenlik menümüzde herhangi bir işlem yapmadık bu araçlarımızda. Şu menümüzde ayarlar kısmında ortamlar, beş tane tema rengi, üç tane vardı normalde bunda. Bir de şu menümüzde yol bilgisayarı, yakıt verilerini görebileceğimiz. Ayrıyeten de gündüz yanan arka park lambaları. Bunların hepsini bu aracımıza yaptık. Aracımız iki bin yirmi iki model Peugeot Rifter.